Şş, bir şey diyeceğim. Sen aşık mısın?
Evet. Yani öyle der herkes genelde.
E git açıl o zaman, seviyorum da çık karşısına.
Yok, ben yapamam öyle.
Niye? Daha önce hiç aşık olmadın mı?
Oldu. Olmam mı?
Ne oldu, konuşmadın mı onunla?
Öyle bir süre uzaktan sevdim ben kendisini.
Ne kadar süre?
Üç dört yıl kadar. Ben öyle seviyorum. Hesapsız, kitapsız, beklentisiz. Öyle küçük şeylerden mutlu oluyorsun böyle olunca. Bir gülse mesela, acaba bana mı güldü diyorsun. O ihtimali bile seviyorsun. Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.